Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu kadar kolay demesi. Evet biliyorum. Demesi tabii kolay olacak. Burada niye son kostümleri gösteriyorlar bilmiyorum. E tabii neden bilelim. Bir de ücretsiz bir şey gelmiş. Biliyorum ne ücretsiz. E tabii başka ne ücretsiz olacak. Tamam yeter yeter tamam. Söylemene gerek yok. Oo. Yeni skinler gelmiş. Yani arkadaşlar yani böyle küfür ediyormuş gibi olmasın da yani. Yeni kostümler gelmiş. Durun bakalım bir deneyelim. Brock bende var ama. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Brock uzaktan 1100 vuruyor ama yakından ise 1100 vuruyor. Çünkü Brock'un nerede vurduysa orası da aynı yer. Yani nereden vurursanız yine de vuruş değişmez. Aynı Piper'ınki değişir ama. Piper uzaktan vurursa daha çok vuruyor ama yakından vurursa selamun aleyküm. Bay bay diyorsun. Şimdi buna hayırdır burada. Tamam. Sinirlenmişim. Arkadaşlar bir deneyesim geldi. Baya güzel bir kostüm ama ha. Yavaş ol bakayım bro. No lay, no lay, no lay. Robot, bak sana hediyem geldi. Ah! Kralınız geldi ulan. Tamam tamam tamam. Canınızı sıkmayalım. Özel teklif olarak Mr. P gelmiş. Şimdi böyle fırsat olarak 60 TL'lik mega kutu gelmiş. Aslında ben niye alıyorsam. Yani almaya çalışıyorsam. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Brock. Bro bro Brock. Ne gelmiş yeni olarak? Oo. Jesse ile 3 maç oyna. Oynarım ben, yaparım yani.
Time to get constructive.
Dön dön. Ah! Dynamike ne yapıyorsun lan? Buraya gelmeyeceksin. Senin bak Namik dayı, lütfen buradan gider misin? Ah! İşte bu. Aa, Kel Primo. Sakın bize gelme senin Kel Primo. Sen kelsin, o yüzden kel olan olmalısın. Yani Kel Primo. Kel Primo gel buraya. Pardon. Bir gelme diyorum ama. Pardon pardon pardon. Ben abicim sana mı karıştım ya? Yavaş lan Barley. Sanki burada ayı öldürüyoruz. Burada mısın? Kel Primo yoksa orada mısın? Evet sensin oradaki Kel Primo. Kel Primo gerçekten senin çok kötü bir hayran. Kardeşim maalesef sen orada Öldüm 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 öldüm. Git sen Rico, git git git. Geber geber. Ah, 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 öleceğim. Ah, ah, öleceğim. Arkadaşım gelmiyor ki. Bir de ben niye tek hesaplaşmada değilim? Neyse bana ödül olsun bari. Aa! Aa! Ne delilik yapıyorum? Vaça! Pardon da ben öleceğim. Ya arkadaşlar çok kötü oynuyormuş ama. E tabi kardeşim sen de çok kötü oynadın ama. Neyse dur bir dakika. Durun yani bir dakika. Evet hemen tek hesaplaşmaya girelim. Aslında bir dakika bile geçmedi. Sadece başka kez. Aa, unutuyordum. Siz niye bana söylemiyorsunuz? Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ya pardon, Shelly var orada. Shelly gider misin lütfen? Ben dediğimde çıkman çok ayıp oldu. Bakamazsın bana. Bakma lan. Bakma lan. Bakma lan. Bakma lan. Bakma lan. Aa orada da bir. Vur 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 vur. <laughs> Aha. Ya git. Git. Geber lan. Geber lan. İşte bu. İşte bu. Neyse tamam. İşte bu. Bakalım uzaktan daha çok vuruyoruz. Unuttum da. Aa, uzaktan daha çok vuruyormuşuz. Uça. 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 Rico sakın onları alma, bunlar benim hakkım. Rico ayı oğlu gider misin lütfen buradan? Aa, gitti. Arkadaşlar niye bana hiç kimse gelmiyor? Sen şansıma. Pardon tamam şans. Şom ağzım açıldı vallahi arkadaşlar. Ha. Allah. Hadi. İşte bu. Enes mi? Enes. Yoksa sen Enes Batur musun? Evet. Oynadım, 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 bitirdim. Tera'nın niye gözleri var ki orada? Her zaman da aklıma bu geliyor nedense. Aa, anam anam anam. Tamam. İnşallah görmemiştir. Sen niye beni gördün Shelly? Ayıp olmadı mı? Shelly gelme, git. Git dedim sana, git lan git. Aa, canı az kaldı. Ne oldu lan? Allah. Al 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 al. İşte bu. 840 mı canım? Ah, ah yem. Ah yemek. Nam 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 yam yiyeceğim onu.
Ana benim o, benim o, bana ne, benim o, benim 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 o. Anam. Hayır. Git buradan seni lanet olası boşayı. Lanet olası dedim. Evet. Lan onlar benim. Git buradan. Ha. Allah Allah Allah. Pardon, pardon, pardon. Kardeşim sen hayırdır? Kardeşim sen. Aa. Saydığın için sağ ol lan Supercell. Arkadaşlar şöyle savaşçılarımı da göstereyim, aslında çok yok ama. Zaten Shelly var, Colt var, Poco var, Nita var, Carl var, Bull var, Jesse var, Brock var, Rosa var. Evet, hemen şöyle girelim maça. Giyelim giyelim, maçlara girelim. Ezelim ezelim, maçları ezelim. Orada bir kişi gördüm. Nita. Jackie. Oley. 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 Oley oley. Oley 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 oley. Git lan. Ha. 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 Anam. Ha. O benim. Şöyle yam yam yiyeyim. Git buradan seni. Lanet. Aa! Arkadaşlar deli deli sesler çıkartıyorum. Oley. Dur bir dakika. Oy, El Primo çok sağ ol canım. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol, bana yaklaşma. <gasps> Yaklaşma dedim lan sana. Yaklaşma dedim lan sana. Yaklaşma dedim lan sana. Şimdi kime diyorum ben? <gasps> Ah, nam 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 yiyeceğim. Evet yedim. Gel la buraya. Gel la buraya. Oo. Koçan. Hemen nam. Vaha! Geber. Geber geber geber. Ne oldu? Karla kaldım. Şapşal karıl. Ana zehir bombasını ölmüyor mu oğlum sen? Aa, ölüyormuş lan. Ben de oha diyorum. Bu nasıl zehir bombasını ölmüyor? Kar gider misin lütfen? Bana iki kez vurmayı keser misin? Kardeşim. Allah seni ne yapmasın ya. Bakalım.
İşte bu. Bu görevi tamamladım.
My friend.
Tamam. Durun, ödüllere geç. Ödüllere. Evet, büyük kutu var sırada. Aslında benim mega kutum da var ama neyse. Durun bir dakika. Bu ne? İnas mı? Ya yürü git be. Nasıl beraber oynuyorsun? Hadi kabul ediyorum seni İnas. Neyse arkadaşlar, devam. Yani pardon. Bu videoda bir sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ve size hoşçakalın. Bay bay.